Werde selber aktiv. Hier bei der Anzeige stehen die GPS-Koordinaten. Diese mit einem Punkt, kein Komma, Beistrich in Google Map eingeben und du kannst sehen, wo ich gerade unterwegs bin. Mache mit, es ist sehr interessant. Versuch's mal, ist total einfach. Es wird dir Spaß machen, los, los, worauf wartest du? Suchst du schon oder wartest du noch?
To memory 2. Here, at the ad, the GPS coordinates. Enter this with a dot, no comma in Google Map, and you can see where I'm at right now. Join us, it's very interesting. Try it, it's super easy. You will enjoy it. Come on, what are you waiting for? Are you already looking or are you still waiting?
Kendiniz aktif olun, GPS koordinatları burada görüntülenir, Google haritasını buraya ekleyin ve nerede olduğumu görüyorsun, çok ilginç, bir kez deneyin, eğleneceksin, haydi, ne bekliyorsun, zaten bakıyor musun yoksa hala bekliyor musun?
Al bu dünya, al senin olsun. Benim hiç gözüm yok, hepsi senin olsun. Ama son bir dileğim var senden. Şu gaybana dünyada varını yoğunu al. Hepsini al da beni benimle bırak. Beni
Täglich neue Videos und Kurzvideos.
New videos and short videos every day.
Her gün yeni videolar ve kısa videolar.
Ежедневно новые видео и короткие видео.
Beni benimle bırak. Beni benimle bu cehennemde ruhum senden çok uzak. Yabancıyım senin cennetine. Beni benimle bırak. Beni benimle bu cehennemde ruhum senden çok uzak. Yabancıyım senin cennetine.
Baştan dibe vurmuşsan eğer. Kırılan kalp olunca kolay mı onarılmıyor? Hiçe saydığın aşksa zaten su götürmüyor. Yapboza benzedi halim, olmuyor böyle.
Bu videoyu nasıl buldun? Eğer öyleyse sadece beğene tıklayın. Ayrıca 360 derece videoları 8K kalitesine kadar kanalımda mevcut. Bunlar, ne görmek istediğinize karar vermek için en iyi VR gözlüklerle izlenir. Çünkü size çok yönlü en iyi görüşü verir. Hepsi bir dizi olarak atanan kendi çalma listelerindedir. Bir şey daha, kanala ücretsiz abone olun, sadece bir tık uzaktasınız. Aktif zil ile artık tek bir yeni videoyu bile kaçırmayacaksınız. Kısa bir yorum yazmak veya yazmak hızlı mı? Bana izlenimini yaz, gerçekten çok kolay. Bunları sosyal medyada ve diğer sitelerde arkadaşlarınızla paylaşın. Kesinlikle birçok kişinin ilgisini çekiyor. Ve şimdi arkanıza yaslanın ve izlemenin keyfini çıkarın.
Kırılan kalp olunca kolay mı onarılmıyor? Hiçe saydığın aşksa zaten su götürmüyor. Yapboza benzedi halim, olmuyor böyle. En başa dön deseler tekrar yanılır mıyım? Yan yana gelmek sana asla bulaşır mıyım? Yak yık özür dile çık gel, o olmuyor öyle. Yaşadım en güzeli, en dibine vurdum, bozmadım hiç kendimi. Yüreğim tozlu olan o yolları geçti. Baştan dibe vurmuşsan eğer, bir de kırılmışsan eğer, hatalı kim diye sorma, o sensen eğer. Baştan dibe vurmuşsan eğer, bir de Eğer hatalı kim diye sorma, o sensen eğer. Baştan dibe vurmuşsan eğer, bir de kırılmışsan eğer, hatalı kim diye sorma, o sensen eğer. Baştan dibe vurmuşsan eğer, bir de kırılmışsan eğer, hatalı kim diye sorma, o sensen eğer. Baştan dibe vurmuşsan eğer, bir de kırılmışsan eğer, hatalı kim diye sorma, o sensen eğer. Baştan dibe vurmuşsan eğer, bir de kırılmışsan eğer, hatalı kim diye sorma, o sensen eğer.
Sana da yazık, bana da yazık, sustum diye böylesi atma kazık. Zalim der kimileri, sevdim bir deliyim, bilmedi değerini. Geldiyse sonu zaman yazsın onu, bana tek çare yine benden olur. Duysa figanımı kahrolur. Geldiyse sonu zaman yazsın onu, bana tek çare yine benden olur. Duysa figanımı kahrolur.